Kalecik'teyiz şu anda. Ee, Kalecik'in Kalecik Karası terroirının tam ana noktası diyebileceğimiz bir noktadayız. Tomurcuk bağ, e, bağları içerisinde. E, Kalecik Karası binlerce yıldan beri bu bölgede yetişen bir üzüm çeşidi. Ta Hititler zamanında e, tarihi kalıntılardan görüyoruz. Kalecik Karası'nın e, şaraplarının burada işlendiğini e, görüyoruz. Daha sonra geçen e, dört bin milattan sonraki iki bin yılı da koyarsan altı bin yıllık bir geçmişi e, taşıyan bir üzüm çeşidi. Kendine özgü naif bir üzüm. E, hoş kokulu, meyvemsi, çiçeksi e, kokularıyla şarabı dünyaca tanınmış bir e, üzüm çeşidimiz. Buradaki terruarı Kalecik Karası'nın ilginçtir. E, e, toprak yapımız biraz farklı, kırmızı bir toprak. Ama bu kırmızı toprak e, bizim bildiğimiz toprak bilimi içerisindeki demiri yüksek bir toprak değil. Bu toprak organik karakterli bir toprak. E, şöyle diyeyim, milyonlarca sene önce bu Kalecik ve çevresi İç Anadolu bir iç deniz. O iç denizde e, kabuklu deniz hayvanlarının milyonlarca sene e, toprak e, deniz altında birikmesiyle meydana gelmiş bir toprak tabakası. Denizler kuruyunca e, tektonik hareketlerle, depremlerle gün yüzüne çıkmış bir toprak yapısı. Hemen kenarımızda Türkiye'nin en uzun nehri olan Kızılırmak akıyor. O Kızılırmak'ın getirdiği miller yine bu vadi içerisinde e, Kızılırmak'ın sağlı sollu e, kısımlarında e, oluşuyor. Kızılırmak'ın getirdiği hava cereyanı, e, rüzgar ve akıntılar yine bu Kalecik Karası'nın burada e, doğal e, terruarını e, yaratıyor. Kalecik'in biraz iç kısmına gittiğinde bakın oranın toprak yapısı farklı. Oradaki rüzgar akımı farklı. Yani e, Kalecik ilçesi içerisinde dahi küçük küçük mikroklimalar e, dediğimiz Kalecik Karası'na daha kaliteli e, şarap vermesini sağlayan toprak yapıları var. Bizim bağımızda da o karakterde e, bir toprak. E, onu biraz sonra e, görebiliriz. Çok sert bir kaya ama güneş ve yağış gördüğü vakit kısa sürede e, dağılabilen e, bir özelliği var. E, Kalecik Karası'nın içerisindeki o kokular büyük çapta bu topraktan e, gelebiliyor. Tabii üzümün genetik yapısı itibariyle de kendiliğin taşımış olduğu bir takım e, özellikleri e, var. E, doğa, e, genetik yapı birleşince hepsi bir arada e, Kalecik Karası'nın özelliğini ortaya çıkarıyor. Mesela bakın şu anda hasada çok yakınız. Yani e, tanelerimiz Orta büyüklükte e, genellikle biz e, kabul ediyoruz. E, asidi nispeten yüksek, e, şeker oranı da yüksek. E, şarapçılıkta en çok arzu edilen noktalardan biri budur. Yani asit düşük, şeker yüksek olduğu vakit genellikle sofra şarabı yapılır. Ama kalite şaraplarında her ikisinin de yüksek olması arzu edilir bir denge içerisinde. Kalecik Karası'nın bir özelliği de taneni nispeten az. Diğer e, bizim gövdeli e, üzümler dediğimiz yahut gövdeli şarap yapan üzümler dediğimiz bizim öküz gözü, boğazkere gibi yerli çeşitlerimize nazaran taneni oldukça az. Onun için naif şarap yapıyoruz. E, hem aperatif olarak içilebiliyor hem yemekte içilebiliyor ve daha doğrusu e, bayanların çok tercih ettiği bir şarap e, özelliği de e, taşıyor. E, biz burada yedi sekiz bin yıllık bir geleneği de yaşatmaya çalışıyoruz. Tamamen doğal, kendi mayasıyla e, yapıyoruz. Enzim, maya, hiçbir şekilde kimyasal madde e, katmıyoruz. Bağın da mücadelesinde, bağın budamasından itibaren e, kendimiz takip ettiğim, e, ilaçlamayı sadece koruyucu hekimlik gibi e, hastalanmasını engelleyici minimum ilacı zamanında atmak suretiyle e, oluşturuyoruz ki e, üzerindeki kalıntı kalıp şarapta herhangi bir şekilde ortaya çıkmasın, baş ağrısına sebep olan bir takım e, kükürt gibi etmenler de olmasın e, diye. Bu bakımdan e, bu e, yapı e, Kalecik Karası'nın tipik bu sene güzel e, örneğini e, görüyoruz.